Merhaba sevgili takipçilerim. Hoş geldiniz. Kanalım U I T E Magazin. Bugünkü haberim Cemre ve Gökberk. Benim için çok şey ifade ederdi. Bana destek olabilirsiniz. Böylece artık başlayabiliriz. Cemre Arda son dönemde herkesi şaşırtıyor. Sosyal medyada paylaştıkları mesajla birçok kişiyi şaşkına çevirdi. Ben evlendim diye yazdı ve şaşkınlıktan inanmazlığa kadar uzanan bir tepki dalgası yarattı. Ancak en çok ses getiren şey Cemre'nin ailesinin ve eşinin tepkisi oldu. Hayatında bu önemli adımı atma kararından habersiz olan herkes için beklenmedik bir sürpriz Cemre'nin habersizce gelen mesajı. Önceden uyarı, takipçiler ve medya arasında hızla en çok konuşulan konu haline geldi. Cemre, paylaşımında partneriyle birlikte olduğu bir fotoğrafı paylaşarak, birlikte olduğunu açıkça belirtti. Aileleri şoke eden, önceden haber vermeden evlenme kararı aldı. Bize danışmadan böylesine önemli bir karar alacağını hiç düşünmemiştik. Şok olduk. Cemre'nin yakın bir ailesi üyesi, haberden açıkça etkilendiğini belirtti. Öte yandan eşinin ailesi de şaşkınlıklarını gizlemedi. Her iki ailede Cemre Arda ve eşinin evlilik haberi, birbirlerini tanıdıkları ve samimi bir ilişki sürdürdükleri yönündeydi. Herkesi suskun bıraktı. Cemre'nin bu kadar sert bir karar alacağını hiç beklemiyordum. Bize söylemeden. Partnerinin ailesinden bir yakını, bunların hepsi çok kafa karıştırıcı dedi. Ebeveynlerin tepkisi, duygu fırtınası. Etkisi öyle büyük oldu ki Cemre'nin anne ve babası ile eşi tüm eşyalarını toplamak zorunda kaldı. Durumu açıklığa kavuşturmak için bütün aileyi aradık. Tamamen şaşırdık. Bu iyi bir haber. Ama aynı zamanda kafamızda birçok soru da bıraktı. Bunu nasıl elde ettiklerini daha detaylı öğrenmek istiyoruz. Bu karar, dedi Cemre'nin annesi. Davasındaki endişe. Sadece kararın alınma hızı değil, aynı zamanda kararın iletilme biçimi de önemliydi. Bu arada Cemre Çiftçi'nin anne ve babası da şaşkınlığa uğradı. Umuyoruz ki her ikisi de bu adımı atmadan önce zaman ayıracaktır, ancak bunun bir sürpriz olacağını hiç düşünmemiştik. Bu büyüklükte diye yorumladılar. Ancak ilk şaşkınlığa rağmen her iki tarafta aileler isteksiz de olsa çifti desteklemeye istekli olduklarını ve kabul ettiklerini söylüyorlar.
Zaman içinde aldıkları karar. Yakın arkadaşların desteği. Haberin ailede yarattığı şaşkınlığa ve kaosa rağmen en yakın dostlar Cemre Arda ve eşi ise onlar adına çok mutlu. Cemre her zaman çok kararlı bir insan olmuştur ve hepimiz şaşırsak da onun ve eşi çok mutlu. Önemli olan onların iyi olması, bizim için en önemli şey bu. Yakın bir arkadaşım yorum yaptı. Cemre ile sevgilisi arasındaki aşk birçok kişi için her zaman apaçık ortadaydı. Haber şok etkisi yaratsa da arkadaşlarının çoğu çifti tebrik etmekten çekinmedi. Dürtüsel bir evlilik mi yoksa iyi düşünülmüş bir karar mı? Pek çok kişi tarafından sorulmaya devam eden büyük soru ise Cemre Arda'nın evliliğinin sona erip ermediğidir. Dürtüsel bir karar mıydı yoksa iyi düşünülmüş?